Kuruluş hikayemiz 1946 Bursa'mızın Ulu Camisi'nin altındaki Bakırcılar Çarşısı'nda. Öncelik çıraklığı, kalfalığı, askere gidene kadar Bakırcılar Çarşısı'nda geçen babamın asker dönüşü ustasının kendisine rakip denebilecek ama evlat olarak yandaki dükkanı kiralayıp hadi Osman'ım kolay gelsin. Kiraladım. Bronz hurdasını koydum. Kok kömürünü koydum. Bir yerde de bir değirmenin yatağını, buğday değirmeni yatağını siparişi Tahıl'daki Ali Efendi den git al gel. Böyle başlıyor iş hayatı babamın dükkanında. Sene işte 40'lı yıllar, resmen de 46, belki başlangıç 46'dan da evveldir. Öyle başlıyor ve babam rahmetli derdi, oğlum 3 sene sonra 3 tane yemyeşil binlik Türk liram vardı. Böyle gazete kağıdı gibi kocaman bir para. Bursa'da alamayacağım ev yoktu ve biz Somuncu Baba'nın en çok içine yağmur yağan kiralık evinden ev sahibi olduk falan diye de bir kıssadan hisse vereyim. Hikayemiz öyle başladı. Sonra çok kısa babam, bu da Bursa için belki enteresandır, ta güneyde gibi kırmızı fener çöplüğü varmış. Allah Allah derdim ben. Kırmızı fener çöplüğü bugün kent meydanının ta kendisi. Belediyenin kamyoneti çöpü oraya götürüp devirirmiş. Vahşi çöp. O zamanlar filan. Yani oradan bir arsa alıyor. Etrafımız çilek sandığı çakan kereste atölyeleriyle doluydu. Tek fabrika bizdik. Orada işte 200 metrekareyle başlayıp 1000-1200 metrekarelik bir atölyeyle işte dökümhane ve marangoz makineleri imalatıyla devam etti. Başlangıcı milattan evveli bu. <laughs> Önemli konuma nasıl geldin dediğini diye bir soru tevcih edildiği zaman bize, inanır mısınız? Biz daha işin başındayız diye bir duygu taşıyoruz ailece. O kadar çok yapılacak işler var ve ülkemizin, ben her yerde iyimser konuşurum, ülkemiz adına o iyimserliği taşımasam bu kadar genç kalmam. Dolayısıyla yani Şu anda en az 5-6 tane projemiz var. Bir kısmı emekliyor, bir kısmı tay tay duruyor vesaire. Yani yıllar çok çabuk geçti. Kardeşim benim 45-46 senelik sanayici. Benim 43 sene oldu. 1980 senesinde talebelik bittikten sonra gurbetten gelişim. Çok hızlı geçti ama dediğimiz gibi her sabah fabrikaya girdiğimiz zaman nerede kalmıştık diye başlıyoruz. Hani yukarı çıkıp da bir okkalı kahve ver bana diyecek havaya hiç girmedik. Dolayısıyla Türkiye yüzyılı demek bizim için birinci senemiz demek. Türkiye yüzyılı üretim ordularının bir bölümüyüz. İyimserliğimiz şu, devletimizin bize verdiği bir destekle Mustafa Kemal Paşa'da 25 sene kuruş kuruş biriktirdiğimiz arsa aldığımız Organize Sanayi Bölgesi arsasına 2 senedir inşaat yapıyoruz. Kısmen içine girdik. Düğmeye basmak üzereyiz ama da o da birkaç sene sürer süreç olarak. Orada inşallah 5000 ton ayda metal eritip ağırlıklı makine sektörü, yenilebilir enerjinin döküm aksamı, biraz savunma, bir de batıya dönük sipariş döküm ihracatı olacak. Ama şu anda bayrak gemimiz takım tezgahı imalatı çok şükür. Yani 10 metreden başlayan büyük boy takım tezgahları denen freze ve torna tezgahlarında şöyle bir 15 senelik bir birikimimiz var. İnşallah o fabrikalar yapan fabrika olmamızı sağlayacak. Bu arada hala metalurji tesislerimiz dolayısıyla tüm Avrupa'daki Skoda'dan yarış otolarına kadar otomobil karoser kalıplarını 2 sene evvel X177 adıyla bize bir proje gelir. Fark etmez. Nereden geldim? Hepsi Avrupa'dır. İngiltere dahil. O da bizim önemli bir üretim bölümümüz. Dökeriz, yollarız. 3 sene sonra Frankfurt'ta, Cenevre'deki fuarlarda bizim X177 görür herkes. Çok şükür ben aynı şekilde herhalde 3,5 sene falan oldu. Tok kalıpları geldi, döktük. Bursa'mız medarı iftiharıdır otomobil kalıp sektörü de, diğer birçok sektörde olduğu gibi kalıpları bitirdi. Hep beraber Gemlik'e yolladık. Şu anda ben 3 aydır TOGG'a biniyorum ve çok mutluyum. Kolay para Zor işlerde kazanılıyor. Kolay işlerde kazanılmıyor. Onun rakibi çok. Çok şükür bizim platformumuzda önümüz açık. Ama dediğim gibi her sabah taze bir başlangıç oluyor teknolojide. Yani işimiz çok ama Allah bereket versin. Yani bir de onu samimiyetle söyleyelim. Bizim emniyettir, şudur budur diye kenarda hiç kuruşumuz olmaz. Çünkü 2-3 seneden evvel gelecek parayı biz planlamışızdır yatırıma. O da bizi mutlu ediyor. Az evvel 3. nesille toplantı yaptık. Zor bir işi başarmışız. Bu da önemli belki. Rahatlıkla yorumları dinliyoruz. Projeleri dinliyoruz abi kardeş. Ondan sonra kalemi atıyoruz böyle. İyi gidiyorsunuz. Aynı şeyi tesadüfen bakın ben böyle bir babamın adına bir şeyler yapmak için geçenlerde buldum fotoğrafı. Bakın enteresan bir fotoğraf. Bu böyle bir tesadüf oldu şimdi. Bakın elinde kalem, önüne koyar birader bizim, borç alacak. Şöyle bakar. Ah, 10 lira alacağınız var. 4,5 lira borcunuz var. Kalemi atardı. İyisiniz. Detaya gerek yok. Biz de şimdi yine Bursa'nın güzide bir holdingine bir otomobil sektörünün en kritik parça işleyeceği bir makine satmış olduğumuzun teyidi geldi. Mutlu olduk. Yani artık Alman'ı, İtalyan'ı makinaları işlenmiyor. Sanayimizin ürünlerine şekil vermekte. Dolayısıyla bunu da işte üçüncü nesil götürüyor. Ama dediğim gibi kolay para zor işlerle kazanılır. Rizikosu azdır. Emeği, alın teri ya da beyin hücrelerini yormak çoktur. Zorluk oradadır ama iki şeker yerine 3 şeker atıyoruz çayımıza. O kaloriyi beyine veriyoruz, oluyor bitiyor. Biz makine kimya endüstrisinin bomba kalıplarını işleyen makinalarda varız. Üretip sattık. Orada çalışıyor. Şimdi TUSAŞ uçak fabrikalarımızda herhalde 2 sene oldu. Atak helikopterinden Milli Muharebe uçağımıza kadar Anka yeni ismi oldu. Parçaları işleyen makinelerimiz orada çalışıyor. Dolayısıyla savunma sektörüne başlangıcımız bu şekilde diyebilirim. Yakında herhalde fabrikalarda 5 eksen Ki çok 2020 yıllarına itibaren piyasada var olan bir makinedir. Çünkü onların kumandası 5 ekseni kumanda edebilen kontrol yoktu. Programlar yoktu ya da Avrupa'da bile 20-30 kişi hakimdi. Şu anda biraz daha kullanılabilir hale geldi. Dolayısıyla o makineyi kontrolü hariç hani şimdi ithal edin, inşallah onun da sırası gelir ülkemize. O makinaları çeşitli boylarda üretiyoruz. İnşallah İHA'ları, SİHA'ları yapan şirketlerimiz var. Onlara da bu makineleri satmamız.